Şimdi kendinizi deniz kenarında hissedin ve olabildiğince rahatlayın. Önce nefes çalışmasıyla başlıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Tutuyoruz ve yavaşça veriyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Tutuyoruz ve yavaşça veriyoruz. Kendinizi serbest bırakın ve rahatlamaya çalışın. Şimdi boyun egzersizleriyle başlayacağız. Önce boynumuzu sağdan sola doğru yavaşça çeviriyoruz. Sonra soldan sağa doğru yavaşça çeviriyoruz. Evet, harika. Devam ediyoruz. Çevirmeye devam. Yavaş yavaş kendinizi yormadan soldan sağa, sağdan sola. Evet, şimdi başka bir egzersize geçiyoruz. Başımızı önce geriye, sonra sola, sonra yavaşça sağa, tekrar öne, arkaya. Lütfen bu hareketleri yavaş yavaş kendinizi yormadan yapın. Evet, devam ediyoruz. Sola, yavaşça sağa, öne, çok yavaş hareketlerle geriye, sola ve sağa doğru çeviriyoruz. Evet, süper. Şimdi başka bir harekete geçiyoruz. Önce sağ kolumuzu alıp başımızın yan tarafına getiriyoruz. Hafif bir esneme yapıyoruz. Yavaş yavaş. Şimdi sol kolumuzla başımızın öbür tarafına, kulağımızın üstüne elimizi alıp bu sefer sol tarafa doğru hafif bir esneme yapıyoruz. İki elimizi boynumuzun arkasına koyup kafamızı öne alıp hafif sallayarak harekete devam edip kafamızı geriye alıp sonra da saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz. Harikasınız. Evet, devam ediyoruz. Şimdiki hareketimiz yüzümüzü rahatlatmak için işaret parmağımız ve orta parmağımızı iki elimizle de alıp başımızın üstüne koyuyoruz. Gözlerimizi yukarı, aşağı, yavaş yavaş yukarı, Aşağı, yukarı. Evet, yavaşça ellerimizi çekiyoruz. Şimdi hafif hafif dokunuşlarla alnımızdan başlayıp göz altlarımıza doğru vuruşlara devam ediyoruz. Şimdi vuruşlarımızı yanaklarımızın iki yan çevresinden, göz altlarımızdan devam ediyoruz. Yavaş yavaş dokunuşlarla, çok hafif hafif. Şimdi kendinizi iyice rahatladığınızı hissediyorsunuz. Harika geliyor değil mi? Hadi devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Aynı şekilde tekrarlıyoruz yaptığımız hareketleri. Önce yanaklarımızın üstüne, şakaklarımıza, yanaklarımıza hafif hafif dokunuşlarla vuruşlar yapıyoruz. Çok hafif, çok hafif vuruşlar göz altlarımıza, geriye doğru. Umarım kendinizi çok daha rahatlamış, çok daha huzurlu hissediyorsunuz. Ne kadar yoğun ve stresli bir hayatınız varsa o denli gevşeme tekniklerini günlük programınıza alabilirsiniz. Gerçek anlamda rahatladığınızda vücutta belirli ve ölçülebilir değişiklikler olacaktır. Rahatlamanın etkili olabilmesi için gerilimi hem zihninizden hem de vücudunuzdan uzaklaştırmalısınız. Umarım sizlere iyi gelmiştir.